Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'e yeni güncelleme gelmiş. Uzun zamandır gerçekten PKX'e girmediğim için yani çok değişik şeyler varmış. Yani yeni güncelleme yeni de gelmiş olabilir aslında ama ben bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir alışveriş merkezi var. Bu alışveriş merkezini çok merak ediyorum. Hemen giriyoruz. Çünkü arkadaşlar böyle çok değişik gelmiş. Hemen giriyoruz ve bakıyoruz. Evet, girdik. Böyle çoğu şeyler yakında sanırım. Pet alma yeri var. O pet'i ne kadar kötü söyledim ben. Pet alma yeri var. Bu arada çok güzel bu arada bence. Şöyle. Çok tatlı bir yer burası. Burayı çok beğendim. Pet shop diyebiliriz. Burası da böyle kıyafet şey gibi kombin. Evet diyebiliriz. Nimda kostümleri var burada. Burada gelin kostümleri vesaire. Burada düğün kostümleri varmış. Evet, çıkalım hemen. Benim şeyler bitmek bilmiyor. Yakında bir yer varmış. Party. Let's go. Wow, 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 wow. Tamam, çok yaptık bile. Yakında. Dekor. Ay dekor. Ay dekor ya. Ay çok güzel ya. Allah'ım. Çok güzel yapmışlar. Birkaç ellerine sağlık. Çok güzel burası da gerçekten. Hani <laughs> nereden aklına gelmiş burası. Burası da o aynı yer. Oranın aynı yeri burası. Evet, şimdi üst kata çıkıyoruz. Üst katları çok merak ediyorum. İlk başta şöyle bir pizza restoranı karşılıyor. Şöyle tabağımız var. Girdim hadi. Hadi bakalım. Burada bir tavuk varmış. Tavuk. Tavukları pişirmiş. Şöyle sanırım şöyle alıp kutuya koyabiliyoruz. Koyamıyoruz. Belki yapsaydım böyle çok şimdi. Yakında yakında. Hamburgerci var. Hamburgerci hemen gidelim. Evet, işte aradığım yer. Ben böyle yerleri çok seviyorum. Bir dakika, bir şey yapmak istiyorum. Bu ne bilmiyorum. Yumurta büyük ihtimalle. Olmuyorsa bunu yapsak. Buna da olmuyorsa patates de yapsak oluyor. Hadi bakalım.
Oluyor. Neler çıkıyor? Wow, çok değişik bir şeymiş bu. Bir dakika, bir şey daha deneyeceğim. Şöyle bir şey. Nam nam nam. Bu nasıl bir şey olacak? Wow, patates kızartması. Ham ham ham. Çıkamadım ya. Nam nam, çok güzelmiş. <gasps> Market. Arkadaşlar PKX'den bunu beklerdim ama artık bir zahmet yani. Bak şey yapmışsın kardeşim. Ayıptır. Ay çok güzelmiş. Ay market arabası bile var. Çıldıracağım şimdi. Şuna bakın. Gidiyorsun gidiyorsun. Ay gidemiyorum. İneyim neyse. Evet. Burada meyveler var. Şurada içecek bir cipsler vesaire var. Evet. Çok güzelmiş. PKX'si seviyorum. Ay çok güzeller. Evet, bir tane kütüphane var. Kütüphane de güzel. Evet, burada yeni kitaplar gelmiş. Bu kitaplar yoktu. Oturacağım böyle. Ders çalışacağım kardeşim. Böyle. Burada takipçilerim yanında geziyor. Neden özelliğini açmadım Allah bilir. Yakında yakında yakında. Evet. Kuaför. Kuaföre yeni şeyler gelmiş. Onlara bakmak istiyorum hemen. Şöyle güzel bir kuaför. Hayır aslında kuaför. Bakayım hiç yeni bir şey gelmemiş. Şöyle bir kuaför. Evet, başa döndük. Ben çıkıyorum artık çünkü. Arkadaşlar şimdi çıktık. Ve yeni eve bakmak istiyorum. Yeni ev çok güzel geldi. Aha, kutu bulduk. Kutu almazsak olmaz ama yani. Wow, elmas. Arkadaşlar partime niye kimse gelmiyor? Hemen eve giriyorum. Bu arada evin çıkışı çok... Evin girişi çok güzel. Böyle ağaç ev gibi, Allah'ım ne kadar güzel ya. Şöyle aşağıya görüyoruz arkadaşlar. Neyse inelim. Şöyle odalar, odalara da bakacağım çünkü çok merak ettim. Oda bomboş bir oda benim. Wow, buradan öbür odaya çıkıyoruz. Çok güzelmiş. Ya, aynı yere çıkıyoruz pardon. Aynı yerden çıktık zaten. Burası böyle. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Burası bomboş bir yer. Çatı katı. Ya arkadaşlar ev güzel de çok boş hani yani. Yoksa ev çok güzel. Ay. Ama evin şu kısmı falan güzel duruyor yani. Birazcık da sahile bakmak istedim. Arkadaşlar bunlar ne, hiçbir zaman bunları anlamadım. Biraz sahile bakalım, kıyamam ağlama. Üzgünüm, şu an işim var. Oha ama bu çok güzel. Ama bu çok güzel. Ama bir şey diyeyim mi, çok güzel. Oturursun çarpar. Böyle. Böyle arkadaşlar çok güzel yapmışlar ya. Şuna Mesela şu an. Ay arkadaşlar çok güzel. Şurada yeni bir şey olmak istiyorum, olmuyorum. Ve devam ediyorum. Arkadaşlar okul lise yapmışlar bu arada. Arkadaşlar okula geldim. Okulda hiçbir farklılık yok. Ya arkadaşlar ben bu tavşanı çok seviyorum. Kıyamam, ne oldu sana? Ay anam anam anam. Arkadaşlar şimdi buralar yine aynı aslında. Şimdi ay, düştüm yine. Şimdi buraya gelelim. Bu Nimda falan filan. Onlar mı diyeceğiz? Aa, Ski ağlıyor. Nimda'yı dinleyeyim. Hava soğuyor. Fark ettin mi? Bu yılın zamanı... Öf, okuyamıyorum ya. Boş ver, tamam. Evet gördüm. Ski sen neden ağlıyorsun? Ağlama. Yavrulara yazık. Onlar kayıp. Onlara yardım etmeliyiz. Tamam ederim. Yavrular ne ki? Ha şunları gördüm etrafta. Admin'e bakalım. Admin. Admin yine gülüyor. Selam, nasılsın PKX'de? Bilmem ne bilmem ne. Kaybolmuş bir yavru gördün mü? Eğer görürsen onu annesine geri getir. Ama dikkatli ol, korkup kaçabilirler. Bir şey diyeceğim. Adminle Ski böyle şey hayvanları düşünürken Nimda yeni pilot açıldı falan diyor. Şimdi bir tane o bebişlerden bulmak istiyorum. Çünkü bebişler bence çok tatlılar. Çok tatlı. Arkadaşlar ay çok tatlılar. Yerim ağlamayın. Arkadaşlar yerim ya. Korkma korkma gel. Aferin. Aferin benim çocuğuma. Hemen götürüyorum. Koş koş koş. Ağlamasın yavru. Aa bak getirdim çocuğunu. Mutlu. Ay yerim seni ben. Arkadaşlar birkaç tane daha toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar 5 tane buldum ve hediye ver. 5 elmas. Tamam gayet iyi. Tamam iyi. Tamam 34 elmasım var. Tamam. Şimdi ne yapabiliriz bakalım bakalım. Ay çok güzellermiş. Arkadaşlar burada para biriktirdim. Şimdi şuraya gideceğim ve bir şeylere bakacağım. Ha çark çevirmek istiyorum. Ne oluyor ya? Ay rakun çıktı Allah'ım yarabbim. Neyse boş verin. Ay. Ama eminim ki öf, bundan sırttan niye alayım kanka ya? Boş ver, çok güzel aslında. Ya arkadaşlar manyak mısınız ne bu ya? Bu kadar şey verilir mi? Aa, sen geri mi geldin ya? Arkadaşlar bunlar çok tatlılar. Ne alacağız arkadaşlar? Yeni bir şey de gelmemiş doğru dürüst. Benim sevdiğim bir şey gelmemiş daha doğrusu yani. Bakın Kıyafette yeni bir şey gelmemiş arkadaşlar. Oturup ağlayacağım yani şimdi. Ya kanka. Üf. Hani bir şey almak istiyorum şu anda. Çünkü iyi. Bunlar paralı mı? Paralıymış bunlar da. Ya üf. Arkadaşlar ne alacağız ya? Ama bir şey alacağım ben eminim yani. Kara Cuma evler. <laughs> Ay bu ne oğlum? Kara Cuma evler. Üf, alayım hadi bir şey ya. Çünkü bir şey almak istiyorum. Market arabası nereden alayım ya? Ya üf ne arayacağım ya? Bir şey almak istiyorum. Ya bunu aldım ya. Üf, kel kartal. Hadi çok güzel. Üf, hadi de değerini bitirdiniz ya. Bu kalemin paketi. Arkadaşlar ne alacağız ya? Üf. Yeni bir şey almak istiyorum. Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Hadi hadi. Çok salak saçma bir şey olsa da alacağım hadi vallahi. Wow, uyku tulumu. Uyku tulumu hiç yoktu. Uyku tulumu alacağım. Uyku tulumunu giyeyim mi? Nerede? Çantada da yani. Kıyafetlerinde büyük ihtimalle. Aa buradaymış. Ay, yiyeceğim bu ne? Ay. Neden aldım ya? Salak saçma şeyler yaparım, harcayıp duruyorum ben de. Başka ne alacağız arkadaşlar şu an? Bakalım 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 bakalım. Arkadaşlar gemikte buraya girelim mi? Hadi bu da son olsun. Arkadaşlar burada büyük ihtimalle hayvanlarla yarışacağız. Yok, hayvanlarla yarışmıyormuşuz. Öyle gösteriyordu. Evet, hayvanlarla yarışıyoruz. Başladı başladı, koş koş koş. Yes. Bu oyunda çok iyiyim. Bakar mısınız? Daha yeni başladık. En önde benim. Ah be. Ya ne bileyim, mantıken öyle olur diye düşünüyorum. Üf. İşte o kapılar beni bazenleri çok gıcık. Ya bana niye köpek geldi? Hayır, neden Pams gelmiyor bana ya? Sinirlendim ya şimdi. Arkadaşlar ya. Üf, birazcık arkada kaldık diyebiliriz. Şurası. Ah. Burası. Ya her türlü düşecektik yani. Fişekle düşmesek mi şu an yani? Zıplayarak gideceğim çünkü daha hızlı gidiyorum. Koş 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 koş. Ya oğlum. Üçüncü oldum. Üçüncüyüm. Üçüncüyüm. Hadi hadi. 3 3 3 ben. Ben. Ya dördüncü oldum. Neyse iyiydi. Kaçıncı olmuşuz? 4 olmuşuz evet.
Çıkacaktım ama şurada yeni bir tane ödül var diyor. Böyle bir şey çıkıyor. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bir günün daha sonuna... Ay, ne oluyor ya? Evet arkadaşlar, bir günün daha sonuna geldik. Maalesef. Arkadaşlar, dediğim gibi bir günün daha sonuna geldik. Like atmayı, bildirimleri açmayı, yani ding dong. Şöyle bir fotoğrafımızı da çekelim şöyle güzelce. Şuraya şöyle koyalım. Ha, çok salak saçma bir şey yaptım. Evet. Şimdi bunu paylaşıyoruz. Paylaşılıyor, paylaşılamıyor. Evet, bu şekilde paylaşıldı. Arkadaşlar, görüşürüz. Sizi kocaman öptük. Bay bay.